Bütün insanlığın ortak sorunları olduğunu gayet iyi biliyoruz. Bu çerçevede bu sorunların en temelinde de bu bütün sorunların kaynağında yatan hususun da küresel ölçekte bir adaletsizlik olduğunu gayet iyi bir şekilde biliyoruz. Ne yazık ki dünyanın adaleti tesis etmek üzere kurulmuş olan bütün uluslararası kurum ve kuruluşlarının da neredeyse tamamen fonksiyonsuz hale geldiği bir sürecin içerisindeyiz. Başta dünyada savaşları ortadan kaldırmak için kurulmuş olan, barışı ve yeryüzünde adaleti sağlamak için kurumsal varlığı ortada bulunan Birleşmiş Milletler başta olmak üzere hemen hemen bugün dünyadaki küresel kurumların tamamı fonksiyonsuz haldedir. Bu kurumların tamamına yakınının sadece kağıt üzerinde bir güçten ibaret olduğu, sadece bir takım binalardan ibaret olduğunu gayet iyi biliyoruz. Dünya bu çerçevede kendisi için çözümleri bulması gereken kurumların dahi artık sorun kaynağı haline geldiği bir noktadan geçiyor. En başta Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu bugünkü yapısıyla dünyada savaşları durdurmak, barışı sağlamak şöyle dursun, kendisi bizatihi çatışmaların tarafı haline gelmeye çalışıyor. Niçin? Çünkü artık veto diplomasisi diyebileceğimiz uluslararası alanda yeni bir alan açılmıştır. Birleşmiş Milletler'de dünya üzerinde söz sahibi olduğu iddiasıyla İkinci Dünya Savaşı sonrası dengeleri sürdürmek isteyen 5 ülke sahip olduğu veto gücüyle birlikte dünyadaki herhangi bir sorunun çözümsüz hale gelmesini sağlayabilmektedir. Örnek mi isterseniz? Ukrayna krizi. Örnek mi isterseniz? 2 seneyi aşkın süredir devam eden Gazze'deki insanlık suçları, soykırım. Maalesef bu veto diplomasisi yoluyla dünyada veto gücünü kullanarak istediği etki alanını oluşturabilen ülkelerden birisi hangi konuyu veto ediyorsa, o ne kadar büyük insanlık suçu olursa olsun, ne kadar büyük ortak sorun olursa olsun ne yazık ki çözülemiyor, çözümsüz halde bırakılıyor. Dolayısıyla hiç şüphesiz en başta küresel adalet arayışında yeni bir küresel siyasi ve ekonomik mimariye ihtiyacımız olduğu ayan beyan ortadadır.
Aksaray Üniversitesi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü Resim İş Eğitimi Ana Bilim Dalı Öğretim Üyesi Sayın Doktor Öğretim Üyesi Semra Kılıç Karatay hocamız, bir alkış kendisi için istirham ediyoruz.